عشان هيك.
Evet arkadaşlar.
تمشي بالشارع هيك دغري.
Merhaba. Neredeyiz? Bugün Ürdün Zarga'dayız.
برجع رجوع يعني.
Serbest bölge, gümrüksüz malzemelerin satıldığı Zarga. Suriye ve Irak sınırındayız. Buradan Suriye araçla gidiyorlar buradan Suriye'ye.
Bunu zaten satmayı
Mesela şimdi size göstereceğim.
daha almış yapıyor.
Evet.
Tamam işte ben de diyorum yer göstersin bize. Gidelim nereye gidelim?
Bu araç.
Tamam oraya gidelim bakalım.
نفس وكالة هاي. بس الباص اللي تحت خلص 1000 10500 وان شاء الله.
Sizce ne kadardır? Bu da mı sıfır? Sıfır mı?
Bu da sıfır.
Sıfır araç arkadaşlar. Evet, araçların 0 kilometre, hiç kullanılmamış. Kaç model?
Ay model 2009.
2009 yılından beri hiç kullanılmamış. Görüyorsunuz, jiletinler içinde duruyor.
في موجود منها بتركيا، هذه اسمها بريليان.
Yani
Türkiye'de varmış diyor bunlardan. Brilliant.
بريليان Chinese.
Yani şuradaki jiletinleri bile, kapıdaki jiletinleri bile duruyor. Ne kadar diyor şimdi buna?
1000 dolar.
1000 dolar.
ألف.
Evet. Bu aracın fiyatı 1000 dolar. 0 kilometre. Abi camlarını bari kapatsınlar ya. İyice bok.
شبابيك قالوا فيها حرام يعني فاتح شبابيك.
المشكلة المفتاح نسيته في عمان، ولا كان المفروض اسكر عشان المطر.
Vallahi.
Gidelim abi gidelim. Tamam.
Bu otobüs kaç senedir yatıyormuş burada?
7 sene.
Bu otobüs de 7 senedir yatıyormuş arkadaşlar. Bunları sıfır almışlar. Ama sahibi çok zengin.
Niye satamamışlar mı?
Yani adam inanılmaz zengin.
Niye bunu satamamışlar?
Bunlardan bir tane araç aldık. Onu Amman'dan aldık. Daha temizdi. O sıfırdı acentede böyle. O da 2014 model. Onu da 0 kilometrede aldık. Ama o gayet temizdi. Kapalı mekanda durmuş. Bunlar açık mekanda durduğu için çok yıpranmış. Yani
وين قلت لي اطلع هيك؟ هسه خلينا نفتح موضوع الباص.
7 senedir araç buradaymış.
جاهز هلا بدك هاي ببعث لك
Bu araç <laughs> 10 yılı aşkındır buradaymış. Yani 0 kilometre.
Bak bir o kadar daha yatarsın bu makine.
0 kilometre. Görüyorsunuz değil mi aracın içini? 0 kilometre araçtan bahsediyorum arkadaşlar. İşte çok zengin olunca demek ki böyle oluyor. Daha jiletinleri duruyor. Yani koltukları, camlar açık. Yani insanlar nasıl buna şey yapıyor, kıyabiliyor böyle araçlara. Fiyatta da hiç düşmüyorlar ha. Yani adam buraya resmen çöpe atmış. Evet, görüyorsunuz.
Bakalım daha çalışıyor, çalışıyor.
بعت لي واحد. ما عنديش ولا شيء.
Abi şu araca teklif yapabiliriz. Ama söylediği rakamlar hayatta olmaz yani. Öyle söyle. Yani bu araca istiyorlarsa teklif yapabiliriz.
يعني بقول لك انا بقدر اعطيك سعر في هاي السيارة، بس الرقم اللي انت حكيته لا صعب.
قديش يعطيني قديش؟
Ne kadar söylerseniz.
Yani söylediği rakamların yarısı mı diyelim.
Şimdi onu da söyleyeyim. Söylediği rakam buradaki bu haliyle mi yoksa tamir edip mi verecek?
Ya biz kendimiz yaparız. Değil mi abi?
Ya şöyle yok, biz kendimiz tamir edemez. Onun kaporta işleri falan var.
Ya kaportası çok önemli değil ya. Onu biz kendimiz dışarıda yaptırırız.
O çürümüş görmüyor musun sen?
Dışarıda yaptırırız bunu.
Ya dışarıda yaptırsan o ayrı bir şey yaptırırsan. Onun maliyetini bilmek lazım. Bak buraya çürümüş. Ondan sonra kapının içten de çürümüş hep. Orası darbe yemiş. Şöyle gitmiş köşeleri.
Bunlar nasıl 0 kilometre oluyor bu araba ya? Yani çürümüş yani araba, yatmaktan çürümüş.
Ha gelmiş bak burası da çürümüş. İç tarafta.
Gördüm gördüm, orayı da gördüm.
Gördün mü o köşeyi?
Gördüm gördüm gördüm.
Orası da çürümüş. Üsteler hep çürümüş bak.
Evet, bu araç 1000 dolar.
هاي ما بتتجمرك هون ها؟
ما بدي.
Sen bir o kadar daha kalırsa daha bunu kullanamaz. Bunu söyleyeyim. Arada bir çalıştırsınlar. O motorda daha çalışılamaz.
Yok abi, nereye çalışıyor? İlgilenmezler onlar ya.
بقول لك إذا بعد
Bu araç 1000 dolar.
Mesela çöpe
Toyota 0 kilometre. 0 kilometre araçtan bahsediyorum.
Tamam niye ucuza sat?
Sahibi çok zengin.
Yani çürüsün daha mı iyi?
Getirmişler.
بقول لك يعني انت ما مستمتعين فيه هيك بيعه احسن ما يضل مرمي عندك زي هيك.
Buraya atmışlar bu iki aracı. Yani
بيجي هلا واحد من ليبيا بيدفع له 13.
sahibinin 50 milyon jotu olduğu söyleniyor. 50 milyon jot. Yani evet arkadaşlar. Yolun ortasında kaldık. Bilin bakalım ne oldu? Test sürüşü yaptığımız arabanın yakıtı bitti. Adamlardan ödünç aldık. Bir tur atıp geleceğiz dedik. Yakıt bitti ve yeri de, aldığımız yeri de hatırlayamıyoruz. Çünkü burası çok büyük bir yer. Adamların bizi bulmasını bekleyeceğiz.
Allah'tan adam
Evet, yolun ortasında bitti abi.
Ya bulmasaydı?
Yakıt bitti yani. Şu anda Ürdün, Zarka serbest bölgedeyiz. Gümrüksüz araçların satıldığı yerdeyiz. Adamların bizi bulmasını beklerken şurada size birkaç tane yer göstereceğim. Yani araba bildiğiniz yolun ortasında durdu ya.
Güzel mi alınıyor mu?
Gazi gel şu arabalara bakalım. Evet, şurada çok güzel araçlar var. Şunlara izin verirlerse bakacağız. Evet, adamlar bizi buldu. Şimdi geldi, yakıt koydu. Buradan pompadan havasını alacak galiba yeni yakıt koyduğu için. Tamamen bittiği için.
Kore'den taksi getirmişler.
Nereden gelmiş bu taksi?
Kore taksisi.
Kore.
Evet. Evet. Baksana. Bunu alıp şimdi boyatıyorlar, şeyini söküyorlar.
Satacak sonra.
Satarlar sonra normal araçlar.
Ama şey, daha araç yapış seni hiç Kore'de demek ki böyle temiz oluyor araçlar.
Hı-hı.
Kore.
Onlar da zaten bunun ne kadar bir fiyat ki orada?
Nereden döneceğim?
Takip et abi, takip et, kaybolmayalım.
Onu takip edelim.
Az önce kaybolduk, şimdi bir daha kaybolmayalım.
İki tane navigasyon var ama ikisi de yaramaz abi.
Ya işte.
Halil 1, Halil Bey 1, Kasım 2.
Gazi 2.
Biz de senin yolu biliyor diye verdik direksiyonu. Hadi yallah. <laughs> Şu arabalar çok güzeldi ya. Niye ötüyor abi? Az önce ötmüyordu bu.
Handbrake.
<laughs> Arabanın
Bak freni çektiğim halde fren tuttu. Bak bir kusur işte, gördün değil mi?
Ya o ne ki?
el frenini indirmemiş. <laughs>
Abi gördü işte. Bir kusur yakaladık yani araçta.
Sen de basıyorsun gaza.
El frenini indirmemiş, bize diyor ne ötüyor?
Bir de kusur diyor.
<laughs> Abi kusur sen olabilir misin acaba ya?
Sen şeyle bir konuşuyorsun Kasım.
Tamam. Şimdi arayacağım.
Bak burada araba.
11'e sayacak mı bize?
11'e mi?
11'e vermez de ama 11'den kapı açı yani.
12 demişti.
12 dediyse işte 10.30 falan yani, bizim bütçe 10 deyin ama deyin arabayı beğendik hani alalım, o kadar da gezdik.
Burada mıydı?
Ha bura bura.
Şu beyaz da var bak ha. Onlar sıfır herhalde.
Bunlar yeni kasa.
Evet arkadaşlar, Ürdün'deyiz. Ürdün'de serbest bölgede adamlar böyle Kore'den araç getirmişler. Kore'nin taksileri bunlar. Ama araçlar tertemiz. Yani hiç. Bir de kilometrelerin hepsini düşürüyorlar. Mesela bu 6000 kaç kilometre demiş? 6761 kilometrede. Görüyorsunuz hepsinin taksi olduğu, hani taksimetresi falan hep belli. Ama gayet temiz araçlar yani. Bunları boyatıp burada satıyorlarmış. Lüks araçlar. Abi
Şurada güzel ha. Şu turuncu var. Gaz, gaz.
Kore'ye mi gitsek ya?
Ha, gaz.
Gaz he. Gazlı mı?
Hmm.
Ha, Kore'de LPG kullanıyorlar ha. Ha.
Gazlı sistem.
Ürdün'de ne yapıyorlar bunu? Bunlar ne yapıyorlarmış?
ما راح افهم عليك الا ما يجي الشيخ.
Gaz basıyorlar ya.
Hayır hayır, Türkiye'de ne yapıyorlar abi? Bu gazla çalışmaz ki burada. Gazla mı çalışıyor? Burada da mı gazla çalışıyor?
Çalışır abi, niye çalışmasın?
Ne bileyim.
Adam boşuna mı koymuş onu oraya?
Hayır, Kore'de gazlı tamam.
Kore'de de kullanır, burada da kullanır yani.
Ürdün'de de mi gazlı?
Buraya gelince kullanma diye bir şey yok.
Ürdün gaz yes.
Yes غاز.
Yes. He.
هون اردن Jordan no no.
He. He. He, no, no değil mi? No. Tamam.
هذا غاز في هذا برا
Ürdün'de gazlı kullanmıyorlarmış. Söküyorlar.
غاز عراق بس.
ها غاز عراق.
عراق. ايه بس.
هذا مش ممكن هذا.
لا هون لا ممنوع.
هذا عارف عارف. Burada değil diyor. Irak'a gönderiyorlar yani. Orada kullanıyorlarmış.
Irak'ta.
يا شب.
هذا orijinal ha. Kore orijinal.
اه ارجع.
Bunlar hep şey.
السيارات هذول غاز من تصدير للعراق بس.
O gaz tüplerini ne yapıyorlarmış?
هون ما في محطات غاز.
Burada Ürdün'de bizde gaz yasakmış.
He. Onu diyorum işte.
Tamam neyse sen konuş bakayım.
Şey diyor. Bunlar direkt alıp Irak'a.
Irak'a gönderiyorlar. He.
Fiyatını konuş.
Evet, bu araçları Irak'a gönderiyorlarmış arkadaşlar. Bir sürü Kore taksisi. Ürdün'de Kore taksisi. Bunları alıyorlarmış, Irak'a gönderiyorlarmış. Şimdi yıkamasını, temizlemesini yapıyorlar. Yani inanılmaz araç var Ürdün. Zarka'da, gümrüksüz bölgede inanılmaz araç. Hepsi çoğu sıfır araç. Yani Türkiye'de olmayan çoğu araçlardan. Volkswagen Bora seneler önce Türkiye'de satışı kalktı. Burada yeni kasaları Passat'a benziyor aynı. İnanılmaz araç var. Stokta müthiş. Yani şu her yer sıfır araç dolu. Ambulanstan tutun da iş makinelerine kadar. Mesela tır tır hep araçlar. İnanılmaz araçlar var. Çok büyük bir bölge. Kia'nın çift kabinli arabaları. Ama LPG de tam LPG ha.
لا بدي اياه مدمرة
Hiç bizimkilere benzemiyorlar yani. Değil mi?
أنا قال لي 12 هم بدهم يكلفوك سعر.
Adamlar yapmış.
إذا تمام يعني ان شاء الله ننهي ونخلص. قال لي 12 شركة، أنا عارف أقول
شركة يقول له أنا شركة.
Evet, 12.500 dinar söylediler.
لك أنا شركة. هم 11، إيش رأيك؟
Ürdün dinarı. Pazarlık yapacağız. Biraz indirebilirsek alacağız aracı. Bakalım ne olacak? Neyde bağlayacaklar?
لا هم اصلا ماخذوها
Evet arkadaşlar, bunlar 2020-2021 modelmiş. Kore'den getirmişler. Irak'ta limon olmadığı için Ürdün'e geliyor.
ولو وين بده اياه؟
Kaç dolardı? Kaç dolardı?
لا لا الاردن ما لا الغاز.
16 bin dolar. 16 bin dolar. Modelleri 2020-2021.
بده تركيا؟
Kore'de taksi olarak kullanılmış.
حسبها مطبوش يطلع عن تقريبا شيء
Araçlar ama çok güzel ya.
38.
Yani şöyle içini göstereyim size.
تحولها بنزين تحولها غاز.
Gerçekten. Yani hiç Türkiye'deki taksilere hiç benzemiyor yani. Türkiye'deki lüks araçlardan hiçbir farkı yok. Bir de diğer bir özelliği bunların tüplü olması. Hepsinde tüp var. Kore'de demek ki hep tüplü araçlar kullanılıyor. Ya da taksiler tüplü.
Yok diyor Halil Bey. Ben 1000